Peri kızı Barbie ve kızı tatile gitmeye hak kazanmışlar. Gelin bakalım. Yaşasın. Bu tatili en çok ben hak ettim. Bütün yıl çok yorulmuştum. Şöyle arabama bineyim bakalım. Kızım, kızım Chelsea. Hadi sen de gelir misin? Ah, ben bineyim, Chelsea de gelir şimdi. Peri Barbie arabasına oturdu ve kemerini takıyor. Kemerini takmadan trafiğe çıkamaz çünkü. Hadi bakalım Chelsea, sen de annenle tatile. Yaşasın, yaşasın, tatile gidiyoruz, tatile gidiyoruz. En çok sevdiğim tatil benim. Ben tatilleri çok severim. Havuzda yüzmeyi çok özlemiştim. Hadi bakalım, hazır mısınız Barbie'ler? Şimdi tatile gitme zamanı. Nan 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 nan. Ah, tatile geldiler bile. Hadi bakalım. Şimdi Barbie'leri arkadaşı havuzda ağırlayacak. Bakar mısınız? Çoktan diğer Barbie, tatilci Barbie havuzda yerini almış bile. Bizimkiler geç mi kaldı acaba? Şöyle arabamızı park edip gelelim hemen. Nan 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 nan. Düdüt. Hmm, evet, arabayı park ettik. Hadi bakalım. Hop. Ah. Ayağa kalkamadık bir türlü. Annemizi bekleyelim. Burada Chelsea. Ah, kemerimi çıkartayım. Evet. Ah, ne kadar yorulmuşum Chelsea. Gerçekten de şöyle bir havuz keyfi çok şarttı. Hemen gidip havuza girmek istiyorum. Sen de istiyor musun? Tabii ki de istersin. Çünkü havuzda eğlenmeye bayılıyorsun Chelsea. Ah! İşte geldik. Ah, merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Sizi bekliyordum ama siz gelmeden havuzu doldurmak istemedim. Öyle mi? Hadi birlikte o zaman havuzu dolduralım. Ben de havuzda yerimi alayım.
Ben önce şöyle bir oturmak istiyorum. Çok yoruldum. Uzun yoldan geldik ve dinlenmek istiyorum. Şimdi Chelsea gelsin havuza. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Neler oluyor burada? Aa! Gözlerime inanamıyorum. Burası ne kadar güzel bir yer. Çok güzel. Hayal ettiğimden bile çok güzel. Anneciğim çok mutluyum. Çok teşekkür ederim beni buraya getirdiğin için. Ah, burada ne var? Aa, inanmıyorum, neler var? Kedi var ve köpek var. Bakayım, kulübenin içerisinde de bir köpek var. Tam hayal ettiğim gibi ben kedileri ve köpekleri çok severim. Arkadaşlar, siz de kedileri ve köpekleri çok sever misiniz? Onları besler misiniz? Biz çok seviyoruz. Biz bütün Barbie'ler, Barbie ailesi olarak kedileri ve köpekleri çok seviyoruz. Ah, mamalarını yiyorlar. Bu çok güzel. Şöyle bir sevmek istiyorum. Seni tatlı kedicik seni. Miau, miau. Ne kadar güzel miyavlıyor. Öyle değil mi? Biraz da köpeği sevelim. Üzülmesin. Üzülme köpekçik, seni de çok seviyorum. Oo, çok tatlı. Çok tatlı. Şöyle çıkayım, annemin yanına geleyim. Aa. Aa. Ha. Hmm. Ha. Ne oldu Barbie? Neden üzüldün? Anneciğim, bu havuzda su yok. Bu nasıl havuz ya? Bu nasıl tatil? Su yok. <laughs> Üzülme Barbie'ciğim. Siz gelmeden önce havuzu doldurmak istemedim. Çünkü havuz o zaman çok kirleniyor. Temiz temiz girin istedim suya. Şimdi havuzu dolduracaklar. Öyle mi? Hmm, peki, heyecanla bekliyorum havuzun dolmasını. Önce ne yapalım? Smoothie'lerimiz eksik arkadaşlar, bakar mısınız? Havuzda Barbie'ler ne içecek susuzluktan? Bu smoothie'leri yerlerine yerleştirelim. Evet. Bir tane daha smoothie misafirlerimiz için. Evet. Bence çok güzel oldu. Şimdi misafirlerimiz için havuzumuza su doldurma vakti. İşte hazırız. Ben mayomu giydim. Chelsea mayosuz girmek istedi. Altında sadece bikinisi var. Çünkü Chelsea bebek olduğu için istediği gibi girebilir. Hadi şimdi havuzumuza su gelsin. Ha, Çok güzel. Şimdiden rahatladık. Tatil gibisi yok, havuz gibisi yok. Aa, aa, devrildim. Hop. Çok güzel. Acaba ben de mi çıkıp otursam? Barbie ile biz oturalım. Smoothie içerken Chelsea belki havuzda oynamak ister. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet, ben oynamak istiyorum havuzda. Ama bu havuzda bir şey eksik. Havuzun suyuna birazcık pırıltı katalım mı? Belki Chelsea'nin çok hoşuna gider. Öyle değil mi Chelsea? Hı, havuza ne ekleyecektiniz? Bana sürpriziniz ne? Tabii ki de sana havuzuna böyle pırıltılı güzel bir sim getirdik. Bakar mısın simin güzelliğine? Simsiz havuz olur mu? Birazcık havuzumuza sim ekleyelim. Şöyle pembe pembe Chelsea bayılacak buna. Evet, çok güzel olmadı mı? Birazcık değişiklik olsun istedik. Chelsea nasıl? Beğendin mi havuzu? Bayıldım. Bu simlerle oynamak istiyorum. Birazcık yüzeceğim ben de. Şimdi atlıyorum bakın. Bana bakın. İyi izleyin. Bir, iki, üç. He. Chelsea dikkat et kızım. Anne çok eğlenceli. Ben yüzme biliyorum. Merak etme lütfen. Hop. Simli havuzlara bak. Şunları şöyle karıştıralım, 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 karıştıralım. Ben ilk defa simli pırıltılı bir havuzda yüzüyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Ayağımla ne kadar güzel karıştırıyorum onları. Ha. Chelsea, çok güneş geldi. Hadi birazcık dinlen. Smoothie'ni iç. Tamam anne. Hemen dinleniyorum. Şöyle Chelsea'yi de oturtalım. Evet. Evet Chelsea. Birazcık Chelsea'ye smoothie ikram edelim. Evet, şöyle alalım smoothie'mizi. Al bakalım Chelsea smoothie'ni. Beğendin mi? Çok beğendim. Biraz da kaydıraktan kayayım mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Evet, biraz da kaydıraktan kayacak Chelsea. Çıkalım mı merdivenden? Ah. Şöyle sıkı tutunayım da düşmeyeyim. Ben düşünce annem üzülüyor. Ah, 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 ah. Şimdi kayacağım. Ah. Ha.
<laughs> Çok eğlenceli havuzdan kaymak gerçekten de. Biraz da burada oturayım. Havuzun keyfini çıkartmak istiyorum. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim anneciğim. Teşekkür ederim tatilci Barbie teyze. Bizi buraya davet ettiğin için çok teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk. Harika bir tatil geçirdik. Arkadaşlar, daha çok Barbie'lerin tatil keyfini izlemek isterseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlemeye geldiğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.